Diyale'nin Bakuba ilçesine bağlı Dura köyündeki evler sakinlerini yerinden etmeyi amaçlayan kimliği belirsiz kişiler tarafından yapılan farklı saldırılara maruz kalıyor. Bu saldırılar ve bölgede güvenlik güçlerinin olmaması köy halkının göç etmesine ve köyde kesintisiz nöbet tutmalarına yol açıyor. Abbara nahiyesine bağlı Dura köyü Bakuba'nın kuzeyinde yer alıyor. Köyün her yönden sıkı meyve bahçeleriyle çevrili olması köydeki evleri hedef alan teröristlerin saklanmaları ve kaçmalarını kolaylaştırıyor. Köy sakinlerinden Ali Hamit köydeki durumla ilgili şöyle konuştu.
أنا شرطة داوم بالشرطة الاتحادية.
Zaman zaman vatandaşların evlerini ve mülklerini hedef alan silahlı grupların artan saldırıları nedeniyle köyde güvenlik durumu giderek kötüleşiyor.
دوام واجبات وقرارات السهر هنا، وأنا بالدوام يحولون لمراقبة طلقات، دوام هوانا ما يوقفون حاليا هنا. وهاي تنشر هنا نفس الشيء، هم واجبات وتعب وسهر كلها هاي ناس ما تحصلت.
Bu da köyde hükümetin güvenliği olmaması nedeniyle birçok genç sırayla bölgedeki evleri ve mülklerini korumak mecburiyetinde kalıyor.
Köy gençlerinden Seyf Mecit de
سياراتنا احترقت، بيوتنا قاعد.
Bölgelerimizi korumak için silah taşıyorum. Köyü hedef almanın amacı sakinlerinin evlerini ve çiftliklerini terk etmeye zorlamaktır. Güvenlik komutanlarının talimatıyla köyün girişine kurulan kontrol noktasının boş ve terk edilmiş olması silahlı kişilerin geceleri baskın yapmalarını kolaylaştırıyor. Bu da köydeki güvenlik boşluğundan kaynaklanıyor.